Kösedağ Savaşı. Kösedağ Savaşı Anadolu Selçuklularının Moğollara yenilmesiyle sonuçlanan 1243 tarihinde gelen savaştır. Türk İslam tarihinde önemli bir dönüm noktası teşkil eden bu savaş, Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılma sürecine girmesine sebep olmuştur. Anadolu Selçuklu Devleti'nin güçlü hükümdarı Alaaddin Keykubat'tan Moğollar çekiniyorlar. Bu sebeple Anadolu'ya saldırmıyorlardı. Alaaddin Keykubat'ın ölümünden sonra yerine geçen oğlu 2. Gıyasettin Keyhüsrev zamanında cesaretlendiler. Baycu Noyan, Baba İshak isyanından Gıyasettin Keyhüsrev'in tecrübesizliğinden faydalanarak 1242 senesinde çok büyük bir kuvvetle Erzurum'a saldırdılar. Korkunç zulümler ve katliamlar yaptılar. Bu savaştan sonra Konya artık Moğol İlhanlılara bağlı hale geldi. Kösedağ Savaşı aslında tam bir savaş olmadı. Propagandanın gücünü görüyoruz. Moğollar öyle bir propaganda yaptılar ki işlemiyor, mızrak işlemiyor. Onları karşısına gören insanlar korkuyorlardı. Kösedağ Savaşı'nda da böyle bir durum oldu. Moğol askerleri ve Türk askerleri karşılıklı bekleştiler. Aradan 2-3 gün geçtiği halde Türklerin tarafında bir hareket görünmüyordu. Bunun üzerine Türk tarafına geçtiler. Çadırlara baktılar ki çadırlar boşaltılmış. Yani askerler kaçmış. Selçuklu hükümdarı Gıyasettin Keyhüsrev Konya'ya kaçmış. Beyşehir Gölü'nde bir sarayı vardı. Oraya kaçmış. Tarihimizde böyle utanç verici bir savaştır. Anadolu Moğol istilasına maruz kaldı bu savaşla. Cenab-ı Hak korkaklıktan, acizlikten, her türlü fitne fesattan muhafaza buyursun.